Yine saçların köylü saçı gibi olmuş. Sana ne? Ben böyle seviyorum. Aa! Nil çok gıcıksın. <laughs> Ya of ya.
Çocuklar, çocuklar durun. Durun.
Baksana Efsun anne, tokamı düşürdü.
Tamam Duru'cum, buluruz şimdi.
Uf.
Ay işte bak, buradaymış. Al, ben takayım istersen.
Ben takarım.
Usludur Nil.
Bu meyveler işimi görür. Kıza iksiri içirmenin en kolay yolu bu.
Aa, İris Hanım, bırakın ben hazırlarım meyve suyunuzu.
Hayır Efsun, ben yapacağım. Çok özel bir tarif bu. Çocuklar için vitamin kokteyli.
Öyle mi? Peki.
Bir bardak Nil'e, bir bardak da Duru'ya.
Nasıl yani? Duru'ya da mı hazırlayacaksınız?
Ay Duru'ya da tabii. Nasıl art niyetlisiniz yani?
Ama
Çocuk bir deri bir kemik kaldı Efsun. Hiç iyi bakmıyorsun kızcağıza. Selim de ilgilenmiyorum diye bana kızıyor.
Selim Bey aşağı indi İris Hanım.
Ben de hemen geliyorum.
Hı hı.
Nil kiviyi çok sever. Bunu o isteyecektir eminim. Tork ne demişti? Bu iksiri kayıp prenses yaşlarında bir kız çocuğuna içirirsem, prensesin benliği kızın bedenine geçecek. Ben de onu konuşturarak nerede olduğunu öğrenebileceğim. Nil, Duru. Günaydın canım.
Günaydın.
Aa, Duru'cum nereye?
Mutfağa.
Mutfakta ne işin varmış canım?
Siz dün kızmıştınız ya bana. Ayak altında dolaşma demiştiniz.
Ay ben mi? Şakacı çocuk. Hadi masaya gel. Bugün bizimle kahvaltı yapacaksın.
Aa.
Size kendi ellerimle meyve suyu hazırladım. Bunu içince hiç hasta olmayacaksınız. Al canım. Bu da senin.
Çok güzel görünüyorlar. Bana yok mu?
Şimdi hazırlarım Selim'cim.
Şaka yaptım Melis. Otur.
Niye onunki kırmızı benimki yeşil?
Seninkinde bolca kivi var. Duru'nunkinde nar. O yüzden tatlım. Hadi için bakayım meyve suyunuzu. Hepsini bitireceksiniz, karışmam bak. Havalar soğudu. Çocuklar hasta olacak diye ödüm kopuyor.
Bunu senin canım.
Ama kızım ben onu Duru için yapmıştım. Aa, aa, ay hayır Nil yapma. İçme çocuğum. Ay, öyle hepsini birden içince rahatsızlanır diye endişelendim. Dolaptan çıkarmıştım meyveleri, soğuktu.
Çok güzeldi anneciğim, ellerine sağlık. <laughs>
Afiyet olsun tatlım. Ne yapalım artık? Nil de kızla aynı yaşta nasıl olsa. İksir zehirli olmadığına göre endişelenecek bir şey yok.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.